Yanmış kürk, kıskançlık, Volibear yakınlarda. Herkes saklansın!
Ornn, bana silahlarını bahşetmemiştin. Artık onlara ihtiyacım yok.
Ne istiyorsun bilmem ama cevabım de get!
Kardeşim, en güçlü silahlarını yitirmişsin. Kullanmadıkça çürüyorlar.
Hıh, o kadar da aptal değilmişsin.
Mağarandan çıkmışsın sonunda kardeşim. Gel bitirelim şu işi.
Sana azıcık saygım vardı, onu da kaybettin.
Yumuşamışsın kardeşim. Ha, çörekten olsa gerek.
Kavga benim ana dilim. Vurdum mu oturturum.
Gel benimle gökleri yere indirelim.
Bana gençliğimi hatırlattın. Pek matah değildim.
Buralar benim fırtınamla gürleyecek.
Ben döve döve şekil veririm. Sen görürsün.
Ornn'un kanı pençelerimde. Bunun bir anlamı olmalı. Bunun bir... Ah kardeşim ah. Ocağın boş, soğuk kaldı. Kardeşim onlara ateşi verince kendi kanlarındaki ateşi unuttular. Benim kardeşlerim buzun, tuzun ve sonsuz kışın ilahları. Ornn da bir yalancı.
Yalnızlık beni hiç yarı yolda bırakmadı. Kardeşimi seçemem. Yalnızca onu öldürecek silahları seçebilirim.